İnsan da böyledir. Rabbim e, inşallah çekemeyeceğimiz yük yüklemesin bizlere. Yüklemiyor zaten. E, ama sahabe dönemine baktığımız zaman sahabe dönemi açlık ve çile, sıkıntı var hepten. Hicret var. Yani gittikleri her şeylerini terk ederekten gidiş ve gittikleri yerde de açlık var. Ama onun akabinde çok kuvvetli bir iman var kardeşler. Şimdi çok bolluk var. Yani yediğimiz, yemediğimiz böyle ne istersek sanki cennet şeyi gibi, nimeti gibi hemen alabiliyoruz, ulaşabiliyoruz. Yani yazın böyle evliya gibi, yazın kış meyvesi canın çekerse bulabiliyorsun. Kışın da şu anda yaz meyvesi istediğine ulaşabiliyorsun. Ama bunun akabinde insanlarımızda, hepimizde şükür azlığı var. Şükrümüz az değil mi? Yani bir bozulma var. Hepimiz bundan şikayetçiyiz bozulmadan dolayı. Rabbim inşallah bizleri iyi etsin. Bugün de saatçi dükkanı kardeşler. Hani hepimiz kolumuza çoğunluk olaraktan saat takıyoruz. Yani böyle veyahut da evimizde, işte dergahımızda saat var. Bir sıkıntı olduğu zaman ne yapıyoruz? O tıkır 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 aynen insanın kalbi gibi kardeşler. Gönül de böyledir, kalp de böyledir. Yani tasavvufta kalp denildiği zaman muhakkak burada anlatılan bildiğimiz et parçasından bahsedilmiyordur. Muhakkak yani o gönül, e, kalp parçasının içerisinde bir nokta gibi olan gönülden bahsediliyor kardeşler. Yani kalp dendiğinde mi gönül anlayacağız biz. Aynen insanın kalbi de böyle. Nasıl ki Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam'a, Adem babamıza, Nuh Aleyhisselam kaç sene? dokuz yüz elli sene, yani şu kalp, şu gönül hep Allah, Allah diyerek attı böyle. Bizim de şu anda Allah Allah diye atıyor. Biz tık tık duyuyoruz böyle. Tık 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 atıyor böyle. Yani Rabbim ne zamana kadar müsaade verirse o zamana kadar atacak. Şimdi burada e, hani saatçide bir e, saatte bir problem olduğu zaman hemen saatçi dükkanına gidiyoruz. Saati tamir etmek için onun kapağı açılıyor. Ayarlarını tekrar o yelkovanlı saniyesi ayarlar tekrar ayarlanıyor. Ondan sonra eski çalışar düzenli haline geliyor. İnsanda da şimdi kardeşler bazen Hani normal giderken ayarlar bozulur. Yani e, fıtratına uygun olmayan işler yapılır böyle. Değil mi? Yani fıtrata uygun olmayan. Allah Teala bizleri niçin yarattı? Allah Celle Celaluhu ins ve cinni ben sizi e, sadece ve sadece kulluk için yarattım diyor. Ama insanların büyük bir çoğunluğu hani geldik bu dünyaya, dünyaya daldık böyle, daldık daldık, ayarlar bozuluyor böyle. Yani o işin tamamen o kulluk işinin dışına çıkıldığı zaman o zaman ne yapmak gerekir? Bir mürşid-i kamile, aynen saatçiye saati götürdüğümüz gibi bir mürşid-i kamile gitmek ve o gönlü tamir ettirmek gerekir. Eski ayarlarına dönsün. Yani ne için yaratıldıysa ona dönsün. Yine hani böyle tık tık çalışırken, kalp atarken Allah Allah diye atsın. Gönlü hep Allah'a bağlı olsun diye mürşid-i kamile gidilir kardeşler. Biz mürşid-i kamile geldik, geldik elhamdülillah. Rabbim ayırmasın inşallah. Şimdi bazen şöyle, ya bizim üstadımız ahirete intikal etti, öldü. Onlar ölmez kardeşler. Bunu defalarca söylüyoruz. Onlar da ölüm belli, belirli bir makama geçiş noktasında ölüm gerçekleşir dünyada. Ondan sonra da ölüm olmaz artık onlara. Ölüm, hani Yunus Emre Hazretleri yani ne buyuruyor? Aşıklar ölmez, ölen hayvan imiş buyuruyor kardeşler. Demek ki yani o e, aşk her şeyi yakan bir şeydir. Yaktığı zaman her şey yandın mı içeride sadece o gönül kalır, ruh kalır yani. O da ölmez. Ona ölüm yoktur kardeşler. Onlar o merhalede. Allah Teala'nın rızıklarıyla rızıklanan grupta onlar. Yani onlar aynı şekilde hayatta nasılsa şimdi de öyle. O bizim için bize zor. Yani biz bu şekilde böyle gidersek ayarı bozuk olaraktan biz gömüleceğiz toprağın içerisine. Ondan sonra hesaplarla, kitaplarla uğraşacağız. Ama onlarda o yok yani. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o yüksek dereceli dostlarını illiyinin dibinde böyle hani böyle eski fenerler vardı böyle veya sokak lambaları böyle sallanır. O tarzda bir lambanın içerisinde onların ruhları orada bakidir. Her tarafa da serbesttir kardeşler. Onlar serbest ruhlardır. Yani Niyazi Mısri Kaddesallahu sirruhu ahirete intikal ettiği zaman gökyüzü yani sema komple yeşil kanatlı kuşlarla doldu. Daha evvel öyle bir kuş görülmemiş mesela. Ruhlar hepten geldiler onun cenazesine katılmak için. Aynı şekilde sahabe-i kiramdan, sahabe-i kiramın da büyüklerinden olan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh da yani böyle E, ahirete intikal edince hem e, Hicr suresindeki Estağfirullah ya eyyetühen nefsul mutmainne, ey mutmain olmuş nefis ayeti kerimesi açıktan duyuldu. Oraya cenazeye katılanlar hem de kuşlar istila ettiler. Her tarafı kuşattılar yani. Yani ona da o ayet-i kerime ey mutmain olmuş nefis, yani sal, gir salihlerin, şehitlerin, sadıkların arasına gir diye bu hitap duyuldu orada. Oraya cenazeye katılanlarda yani. Demek ki onlar da ölüm bu dünyada öldükleri için yani ikinci bir ölüm hadisesi onlarda, yani cesedin var oluşu yok oluşu hiç şey yok yani böyle. Hani Pirimiz Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri bir tane böyle yeni bir dervişi varmış. Bu derviş de bizim gibi hammış kardeşler, ham. Olmamış yani böyle. Diyor ki ahirete gittiği zaman hani e, salih insanların durumlarını soruyor. Salih insanların durumları nasıl olur diye. O da diyor ki Pirimiz Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri buyuruyor ki nasıl ki günahkar olan insanlar azap görürlerse yani salih olan insanlar da onun zıttı olarak orada nimetler içerisindedir buyurunca diyor ki ya nasıl olur diyor böyle hani e, insan böyle çürür de e, ondan sonra yer içer nimetlenir diye kendisine şey yapınca böyle yolda giderken böyle bir tane insanın kellesini görüyorlar böyle. E, bu da sınır muhafızıymış bu derviş. Şimdi diyor ki ya üstadım diyor nasıl olur diyor bu nasıl nereden diyor böyle şey yapılacak deyince e, hani nereden gıdalanır deyince yani ceset gıdalanmaz tabii ki orada. Ama şöyle eline almış, eline aldıktan sonra Pirimiz Ahmed el-Kebir Rafai Hazretleri Allah isterse ona ondan sonra o, o gıdalanır deyince o derviş o e, insanın kuru kafadan böyle nefes geldiğini hissettim diyor yani kendisi. Ha, anladı ki yani Allah isterse e, o ruhu ona iade eder ve da ruhlar aleminde yer içer zevklenir kardeşler. Yani bunun bir cennet kısmı vardır, bir de ahirette kabir kısmı vardır. Kabirdeki bütün nimetler ruha olan nimetlerdir kardeşler. Yani böyle e, salihlerin durumu, üstadımızın durumu böyle. Onun için başımızda aynı şekilde yani on sekizinci senesi gidemedik bu sene. Rabbim tez zamanda gitmeyi nasip eylesin ki bundan sonra artık bizim anladığımız ara ara zaman zaman oraya ziyaret için kendisini gidip ziyaret edeceğiz orada. Yani e, bunu en çok nereden anlıyoruz? Üstadımızın başında olduğunu bizi bırakmıyor ki.
Yani bırakıyor mu? Hiçbir şey yok yani. Her şey normal yerinde devam. on sekiz sene geçti şu anda. Yani onlar ölmezler kardeşler. Onlar himmetleri, duaları aynen dervişlerin üzerinde üzerindedir. Yani e, çok sıkıntıya düşen rüyasında görür. Rüyasında uyarılması gereken birisi varsa uyarılır yani. Bu kadar güzel.